Herkese merhaba, ben Hatice Türkeli, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yoga'nın faydaları, evet yoganın faydaları bir lotus çiçeğinin yaprakları kadar sayısız ve çeşitli. Çok kapsamlı öğretileri hayatımızın birçok yönüne hitap etse de tüm dünyada yogayı popüler yapan şey asanalardır. Asanalara yogik bir bilgenin, bir tanrının ya da kutsal bir hayvanın adı verilir. Asanaların anlamlarını bildiğimiz zaman içimizde mistik olana ve gizli potansiyele doğru bir yolculuk başlar. Gizli potansiyellerimiz biz onu, onları farkındalık ışığıyla aydınlatana kadar tıpkı karanlık bir köşede kalmış bir tohum gibi atıl kalmaya meyillidir. Mistik olmak ne demek? Mistik olmak var olan her şeyi içimizde aramak demektir. Kendi deneyimlerimizi, kendi hikayelerimizi yaratmak demektir. Asana hikayelerindeki karakterlerin insani özellikleri vardır. İnsani zaafları, insani kusurları vardır. Böylece onlarla kendimizi çok kolay bağdaştırabiliriz. Hanuman'ın o büyük sıçrayışı öncesi hissettiği tereddütü bildiğimiz zaman yeteneklerimizle ve potansiyellerimizle ilgili düştüğümüz şüpheyi bize hatırlatır. Böylece Hanuman'ın azmini, Hanuman'ın özgüvenini bilmek, Hanuman'ın temsil ettiği spiritüel güç ve azimden edinmemize aracı olur. Bugünkü pratiğimiz Hanuman'la ilgili. Matımızda Hanumanasana pozuna doğru bir yolculuğa çıkacağız. Hanumanasana pozu ismini Hanuman'ın o büyük sıçrayışından alır. Hanuman Hindu tanrı, Hint ikonografisinde ve Hint mitolojisinde çok önemli yeri olan bir karakterdir. Kökeni Rigveda'ya kadar dayanır. Daha kapsamlı bilgi edinmek isterseniz açıklamalar bölümünü okuyabilirsiniz. Hanuman o temsil ettiği cesaret, güç, adanma, ilahi adanma, özverili çaba ile yüzlerce yıldır insanlara ilham vermiştir. Rüzgarın oğlu Hanuman. Evet, rüzgar tanrısı Vayu ve Anjana'nın oğlu olarak dünyaya gelir. İlk adı Anjaneya'dır. Anjana'nın oğlu anlamına gelir. Surya, güneş tanrısı Surya, Hanuman'ı kısa süreli hafıza ile cezalandırır. Böylece kullanmak için tanrısal özelliklerini hatırlayamayacaktır. Bunun karşılığında Hanuman, özgüvenli bir şekilde amacına, hedefine ulaşmak için Sanskrit dilinde Shraddha anlamına gelen inanç yoluna yönelir.
Biz de tıpkı Hanuman gibiyiz. Tanrısal özelliklerimizi, tanrısal yanımızı unuturuz. Ama tıpkı Hanuman gibi kalbimizdeki o inançla buluştuğumuz zaman istersek uzaya çıkabiliriz, istersek Everest'e tırmanabiliriz, istersek yeniden aşık olabiliriz, istersek benim yaptığım gibi böyle bir video hazırlayabiliriz. Her istediğimiz şeyi yapabiliriz. Yeter ki kendimize dair şüpheye düşmeden o kalbimizdeki zaten özümüzde var olan inancımızla buluşalım. Evet, bugün Hanumanasana'ya doğru bir yolculuğa çıkacağız ama hiçbir zaman amacımız bu poza ulaşmak olmasın. Sadece bu sürecin, bu yolculuğun, akışın tadını çıkarın. Bedeninize, fiziksel bedeninize nazik olarak nefes farkındalığıyla beraber yavaş yavaş düzenli pratikle ulaşılabilen bir poz. Birlikte matın önünde buluşalım. Matın önündeyiz. Tadasana duruşu, ayak tabanlarından köklen, şöyle köklendiğini hisset, yukarıya doğru uzasın bedenin, kolların bedeninin iki yanında, omuzların rahat aşağıya doğru. Nefes alırken kollarını gönder yukarıya doğru, nefes verirken avuç içlerini birleştir, gelsin kalbin önünde buluşsun. Kapat gözlerini bir an, dikkatini, ilgini tamamen nefesin aracılığıyla iç alanına davet et. Nefes alırken aç gözlerini, gönder kollarını yukarıya ve hafifçe geriye doğru. Nefes verirken ileriye doğru uzayarak. İlk öne katlanma, nazik ol, ayak tabanlarına eşit dağıt ağırlığı ve yavaşça katlan. Dizlerini bük, ilk öne katlanma pozun. Dizlerini bük, ihtiyacın olduğu kadar. Yarı yola doğru açıl, ileriye doğru uza, ellerin hemen dizlerinin altına gelsin. Omurgan düz, üst bedenin yere paralel. Fark et bacaklarının arkasını. Katlan yavaşça ikiye, avuç içleri gelsin yere. Sağ bacağını gönder geriye, büyük bir adım, diz yere. Yavaşça yüksel yukarıya doğru. Bir bak, sol dizin, ayak bileğin aynı hizada mı? Ellerini kenetle yavaşça dizinin üzerine yerleştir. Omzun aşağıya doğru rahatsan sağ ayağının üstünü uzatabilirsin geriye doğru. Hafifçe öne doğru bırak kalçanı. Nazikçe, hafifçe dizin ayak bileğini geçmesin. Fark et sağ bacağının ön kısmını, uyluk bölgesini fark et. Yoğunluğu fark et.
Yavaşça sağ elin gelsin matın üzerine. Gönder sol kolunu yukarıya doğru. Bakışların sol eline, istersen gözlerini kapatabilirsin. Yavaşça gelsin sol elin yere, öndeki ayağını gönder geriye. Bul plank pozunu, bir an kal burada. Karın aktif, fark et karın kaslarını. Diz, göğüs, çene gelsin yere. Ayağının üstünü uzat ve yukarıya doğru göğsünü gönder kobra. Elinle iterek, yükselerek değil, yumuşak bırak ellerini. Desteklesin seni ama göğsünle yukarıya doğru uza. Buradan gel aşağıya doğru, ayak parmaklarını tak. Dizlerin üzerinden geçerek gel aşağı bakan köpek pozuna. İlk aşağı bakan köpek pozu bir topuk aşağıda, bir topuk yukarıda olacak şekilde. Yavaş yavaş uyansın hamstringlerin. Ellerin, parmakların arası açık olsun. Ellerinle it yeri, kalçan yukarıya ve geriye doğru. İki kürek kemiğinin arasını yumuşat, kalbin yumuşasın dizlerine doğru. Yavaşça dizlerini getir yere, ayakların üstü uzasın. Kalçanı gönder topuklarına doğru. O Hanuman'ın şüpheye düştüğü, o yeteneklerinden şüpheye düştüğü an, bir an tereddüt ettiği, düşündüğü an ve orijinal Virasana'ya adını veren poz. Gel poza, fark et. O Hanuman'ın o tereddütünü fark et. Hanuman'ı hisset. Bir an durup düşündüğünü ama amacını, hedefini kalbinde zikrederek o gideceği yola doğru tüm engellere rağmen amacına doğru yolculuğuna devam ettiğini hisset kalbinde. Yavaşça ellerin gelsin matın önüne, sağ ayak tabanını yerleştir öne, sol dizin geride ve yerde. Dengede hissetmiyorsan ayak parmakların her zaman takılı olabilir. Yavaşça yüksel yukarıya doğru, ellerini kenetle, omuzların rahat ve yumuşak, kalbin açık. Ellerini getir. Yumuşak olsun yüzün, akışta olsun nefesin. Hafifçe pelvisi düşür öne doğru. Uyluk bölgeni, psoas kasını fark edeceksin. Tüm özellikle kadınların stres, kaygı, endişe kalçalarında ve psoas kasında yerleşir. O korkularından, sana hizmet etmeyen duygularından özgürleştiğini hisset.
Yavaşça elini getir yere, sol avuç içini yerleştir, sağ kolunu gönder yukarıya doğru. Ve yine sol omzuna çökmeden yukarıya doğru, sanki sağ elinden iple seni birisi çeker gibi yukarıya doğru uzayarak. Ve gelsin sağ elin yere, arkadaki ayağını getir öndeki ayağının yanına. Yarı yola doğru açıl ve katlan ikiye. Her zaman ihtiyacın olduğu kadar katlan. Dizlerini bük ve yavaşça yukarıya doğru yüksel ve geriye eller gelsin kalbe. Nefes alırken gönder yukarıya ve geriye doğru. Nefes verirken ileriye doğru uzayarak katlan. Yarı yola doğru açıl, ileriye doğru uza. Katlan tekrar, avuç içleri yere. Sol ayağını gönder geriye doğru, dizini yerleştir yere. Dizinin altına her zaman bir destek koyabilirsin. Böyle bir aparat olabilir ya da bir yastık olabilir. Her zaman destekle, acımasına izin verme. Ayağın üstü uzasın, ellerin yavaşça yerleştir sağ dizinin üzerine. Ve yavaşça burada kollarını aç. Yana doğru aç kalbini. Yeni olasılıklara, yeni fırsatlara. Yavaşça eller gelsin yere. Öndeki ayağını gönder geriye. Plank duruşunu bul. Karın aktif. Diz, göğüs, çene gelsin yere. Nefes alırken kobra, verirken gel. Adho Mukha Svanasana. Aşağı bakan köpek pozu. İt ellerinle yere, topukların bedenin izin verdiği kadar yaklaşsın yere. Ayakların arası kalça genişliğinde olsun. Yavaşça dizlerini getir. Kalçanı gönder topuklarına doğru. Solu kaldır. Sol ayağın sağ dizinle aynı hizada olsun. Şöyle bir an bir nefes dur. Yine kalbindeki o kendine dair inançla buluş. Yavaşça ileriye doğru ayağını ve ellerini yönlendir. Önce yukarıya doğru yüksel, bir dengeni bul. Ardından kollarını aç yana doğru. Kalbini aç. O gizli kalmış potansiyellerine.
Yavaşça kollarını gönder yukarıya ve yere. Arkadaki ayağın gelsin öndeki ayağının yanına. Önce uzasın omurgan, ardından katlan bacaklarının üzerine. Ardından yüksel yukarıya doğru ve geriye, eller kalbe. Derin bir nefes al. Ver nefesini. Fark et bedenini, duygusal alanını, hislerini, kalbinin ritmini. Kendinle buluştun. Bir yer olsun, inancınla buluştun. Potansiyellerinle buluştun. Yavaşça aç gözlerini, gönder kollarını yukarıya ve geriye doğru, ileriye doğru uza, uza, uza. Ve buradan katlan, fark et bacaklarının arkasını, hamstring kaslarını fark et. Yarı yola doğru açıl, ileriye doğru uza. Katlan tekrar, avuç içi gelsin yere, sağ dizin yerde. Önce yüksel yukarıya doğru, bir dengeni bul. O dengeyi bulduktan sonra hızlı hızlı hareket etmek değil, her adımı hissederek, farkındalıkla, nefes farkındalığı, his farkındalığıyla aç kollarını yana doğru, kalbini aç, göğsünü aç ve yukarıya doğru gönder kollarını. Bakışın ellerine doğru, yavaşça pelvisini düşür aşağıya yer çekimine. Yavaşça eller gelsin yere. Öndeki ayağını gönder geriye. Diz, göğüs, çene gelsin yere. Nefes alırken kobra. Verirken Adho Mukha Svanasana. Gelsin dizlerin yere. Topuklarına yerleştir. Sağ ayağını al. Gideceğin yere doğru, hedefine doğru bir bak. Ellerini, ayağını getir öne doğru. Sol dizin geride, yavaşça yüksel önce yukarıya. Ardından kollarını aç yana doğru. Gönder yukarıya. Omurgan uzasın. Uzamayı hisset. Çok geriye bükülmeyi değil, yukarıya doğru uzama. Ve pelvis düşsün hafifçe aşağıya doğru. Eller gelsin yere. Arkadaki ayak öndeki ayağın yanına. Yarı yola doğru açıl. Katlan ikiye. Nefes alırken yüksel yukarıya doğru. Nefes verirken eller kalbe.
Al nefes yukarıya doğru ve geriye. Verirken ileriye doğru uzayarak katlan. Yarı yola doğru açıl, ileriye doğru uza. Katlan tekrar, avuç içleri gelsin. Sol ayağın büyük bir adım geriye, sol diz yere. Önce yüksel karşıya doğru. Bir bak, ellerini topuğunun hizasına getir. Burada sol ayak parmağın takılı olabilir ya da uzayabilir yine. Burada daha da dengede hissedebilirsin. Çünkü bir kalçayı geriye doğru göndereceğiz. Karşıya doğru bak, nefes al. Nefes verirken gönder kalçayı geriye doğru. Sağ bacak aktif. Sağ ayak parmakların sana doğru dönük. Hisset sağ bacağındaki yoğunluğu. Ve çökmeden sağ bacağına, çenen ayak parmağına değecek gibi yavaşça derinleş. Bedeninin izin verdiği kadar. Omurganı yuvarlamadan düz olsun omurgan. Fark et o yoğunluğu, tatlı yoğunluğu sağ bacağının arkasında. Yavaşça yüksel, ayak tabanın gelsin yere. Sol dirseğini düşür yere. Düşür, sağ ayak bileğini yakala sol elinle. Sol bacağını, dizini bük. Sağ kolunla önce arkadan sarıl kendine. Omuzlarını üst üste getirdikten sonra elinle ayağını birleştir. Burada bir kemer kullanabilirsin, bir fular kullanabilirsin. Bugün bedenin izin vermeyebilir elinle ayağının birleşmesine. Destek al. Ve yavaşça ayağını kalçana doğru derinleştir. Bunu yaptığın zaman sol uyluktaki yoğunluğu fark et. Yavaşça eller gelsin yere. Öndeki ayağı gönder geriye, plank pozunu bul. Bir an kal burada. Diz, göğüs, çene gelsin yere. Ayakların üstü uzarken göğsünü gönder yukarıya doğru. Yavaşça gel aşağı bakan köpek pozuna. Dizler gelsin yere. Topuklarını gönder. Kalçalarını topuklarına doğru gönder. Sol ayağını çıkar. Gideceğin yere hedefinle buluş. Ellerini yürüt. Sol bacağını gönder matın önüne doğru. Ellerin tam topuğunun hizala. Yavaşça kalçayı gönder geriye doğru. Sol bacağının Uzun, ayak parmakların sana doğru dönük, omurga uzun, çökmeden ve geldiğin yerde artık derinleş, daha fazla itmeden bedenini. Bundan sonrasını bırak, yer çekimi yapsın senin için. Fark et. Sol bacağının arkasındaki o yoğunluğu, Ardha Hanuman pozu. Yavaş yavaş. Gel tekrar ayak tabanın gelsin yere, sol ayak tabanın. Sağ dirseğini yere düşür. Sol kolunla sarıl önce arkadan kendine. Sağ bacağını yakala. Ayağınla elin birleşsin. Omuzunu geriye doğru al, sol omzunu ve yavaşça sağ topuğun sağ kalçana doğru yaklaşsın. Bedeninin izin verdiği kadar. Ne kadar yaptığınla değil, ne kadar hissettiğinle ilgilen. Bugün neye izin veriyorsa bedenin, bugün için en uygun olan o. Yavaşça elini ayağını serbest bırak. Avuç içi gelsin yere. Arkadaki ayağını al, öndeki ayağın yanına. Yarı yola doğru açıl, uza ve katlan. Ve yukarıya doğru yüksel. Ve eller kalbe. Derin bir nefes al. Ver nefesini. Bir buluş kalbinle, nefesinle. Yavaşça nefesle beraber kollarını gönder yukarıya doğru. Nefes verirken ileriye doğru uza ve katlan. Yarı yola doğru açıl, ileriye doğru uza. Katlan tekrar. Avuç içleri yere. Sağ bacağını gönder geriye doğru, sağ diz yere. Yine parmak ucunda yüksel, topunla aynı hizada olsun. Birkaç dinamik akış yapalım. Ardha Hanuman'da bakışın karşıya doğru al nefes. Verirken kalçayı gönder geriye doğru. Sol bacak uzun, ayak parmakların sana doğru dönük. Nefes alırken açıl. Verirken gönder kalçayı geriye doğru. Nefes alırken açıl. Verirken gönder. Fark et o yoğunluğu sol hamstringlerinde. Yüksel karşıya doğru. Gönder geriye doğru. Ve buradan yavaşça burada kalabilirsin. Ardha Hanuman pozu. Ve burada her zaman blok desteği de alabilirsin. Yanında bulunsun bloklar.
Geriye doğru geldim. Blok desteğiyle beraber yavaşça sol bacağını ileriye doğru iterken sağı da geriye doğru. Bedenin izin verdiği kadar zorlamadan, itmeden, çekmeden yavaş yavaş. Nereye geldiysen, nereye izin veriyorsa bedenin orada kal ve yavaş yavaş. Şayet benimle aynı yerdeysen yavaş yavaş bedenini gönder sol bacağının üzerine doğru. Yavaşça yüksel yukarıya doğru ve bu kalça kemiklerin, leğen kemiklerin tam karşıyı göstersin. Kollarını gönder geriye ve rahatsan yukarıya doğru. Eller gelsin yere. Yavaşça çık pozdan. Yavaşça gönder kalçayı yukarıya doğru. Aşağı bakan köpek pozuna. Rahatlat kalçalarını, bacaklarını. Rahatlat. Dizlerini getir yere. Otur topuklarının üzerine. Sağ bacağını kaldır. Yine o gideceğin o büyük sıçrayış, Hanuman'ın tüm engellemelere rağmen o kalbindeki inancıyla buluşup, çabasıyla, inancıyla sürekli zikrederek, hatırlatarak ulaştığı o büyük sıçrayış. Yavaşça ileriye doğru gönder sağ ayağını. Yine elin topuğunla aynı hizada olsun. Nefes al burada. Karşıya doğru yüksel çökmeden. Nefes al, nefes verirken gönder kalçayı geriye doğru. Al nefes, yüksel. Ver nefes, gönder kalçayı geriye doğru. Al nefes, yüksel. Ver, gönder geriye doğru. Al nefes, yüksel bir kez daha. Verirken gönder geriye doğru. Yine bloklarını alabilirsin. Burada kalabilirsin. Bugün belki burası, bedenin buna izin veriyor. Burada pozun içerisinde derinleş ya da ilerleyebilirsin. Yavaşça sağ ayağını ileriye doğru gönderirken sol dizinde geriye doğru gitsin. Yine kalçan, bu leğen kemiği tam karşıyı göstersin. Ne sola düşsün ne sağa düşsün. Yavaşça pozun içerisinde artık neredeysen orada kal.
Ve yavaşça ellerini yürüt ileriye doğru. Sağ bacağın üzerine doğru katlan. Yavaşça yüksel yukarıya doğru, ellerini al geriye ve rahatsan şayet burada gönder kollarını yukarıya doğru. Eller gelsin yere. Nazikçe çık pozdan. Gönder kalçayı yukarıya doğru. Rahatlat kendini, bacaklarını. Ve ellerine doğru yürü. Ve Malasana pozuna yerleş. Kalçaların aşağıda, dirseklerin, dizlerin itsin dizlerini. Gözlerini kapat. Sadece gözlemci ol, hislerini, duygusal alanlarını. Ne kadar yaptığınla ilgilenme, sadece ne hissettiğinle ilgilen. Yavaşça kalçanı düşür yere doğru. Ayak tabanları gelsin yere. Ve sarıl kendine. Sevgiyle, şefkatle. Açıl yavaşça, uzat kollarını yavaşça, yavaş yavaş. Omurganı gönder yere doğru, matın üzerine. Dizlerini çek karnına doğru. Sarıl dizlerine, çek göğsüne doğru dizlerini. Al nefes. Verirken dizlerini düşür sağ tarafa doğru. Bakışın sol eline doğru olsun. Yavaşça yükselsin dizlerin tekrar yukarıya doğru. Ve al nefes verirken düşür dizlerini sola doğru. Bakışın sağ tarafa doğru olsun. Yavaşça getir tekrar merkeze dizlerini. Sarıl dizlerine, çene dize doğru yaklaşsın. Başın yukarıda. Al nefes verirken yavaşça düşür başını ve uzat bacaklarını. Şavasana. Artık eylemde olma halinden tamamen teslimiyete bırak.
Tamamen tüm yaptıklarını kabule bırak. Ve dilediğin kadar kalabilirsin Şavasana'da. Evet, bugün Hanumanasana pozunda bir yolculuğa çıktık. Pozu fiziksel olarak ne kadar yaptığınla ilgilenme, sadece pozda ne kadar derinleştiğine, o kalbindeki şırada, inançla ne kadar buluştuğuna odaklan. Ee, düzenli bir pratikle, nefes farkındalığıyla birlikte yavaş yavaş bedeninin açılmasına izin ver. Haftalarca, hatta aylarca süren bir e, disiplinli pratikten sonra e, beni Hanumanasana pozuna ulaştıran pratiğimi paylaşmak istedim sizinle. Yogayı teorik olarak bilmek yeterli değil, uygulama gerektirir. Düzenli uygulama ile yeni farkındalıklara doğru bir yolculuğa çıkarız ve bize yeni anlayış geliştirmemize rehberlik eder, aracı olur. Umarım bu uygulamamız yoga sevginize, yoga anlayışınıza yeni bir boyut katar. Bana katıldığınız için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız, videoyu beğenirseniz, ilgileneceğini düşündüğünüz arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok sevinirim. Bütünün hayrına olsun. Namaste.